Merhaba gençler, hoş geldiniz. Y K S iki bin yirmi altı sınav serüveni artık başlıyor.
No, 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 no.
Serüvene başlamadan önce önemli gördüğüm üç madde var ve bu maddeler hakkında sizlerle bugün biraz konuşmak istiyorum. Maddelerden ilki hedefini belirle. Aslında sınav süreci için önemli bir madde. Hedefinizi belirlemeden bir yola girmek zor olur. Ders çalışma stilinizi bulamazsınız. Yani hedefiniz şöyle belli olsun. Hangi üniversiteye gitmek istediğinizi, hangi bölüme gitmek istediğinizi bilin. Bunları bilemiyorsanız, şu anda karar veremiyorsanız bile hangi dereceyi yapmak istediğinizi, hangi sıralamaya girmek istediğinizi mutlaka belirleyin. Çünkü hedefiniz belli olmazsa hani motivasyonunuz eksik kalır ve ne kadar çalışmanız gerektiğini bilemeyebilirsiniz. Bunun için hedefiniz belli olmalı. Ünlü bir Fransız yazarı şöyle bir sözü var hedefle ilgili. Hedefi belli olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardımcı olamaz. Bu yüzden gençler, hedefiniz yoksa başarı yakalama ihtimaliniz çok düşüktür. Savrulursunuz. Ders çalışma sürecinde motivasyonunuzu kaybettiğiniz zaman dağılırsınız ve ders çalışmayı bir daha oturtamayabilirsiniz. Bu yüzden motivasyonunuzu kaybettiğinde geri kazanabilmeniz için hedefinizi belirleyin ve o hedefi gerçekten isteyin. İkinci maddemiz ise ders çalışma zamanı. Şimdi şu sözü hepiniz duymuşsunuzdur. Sınav yazın kazanılır diye ve bu doğru bir söz. Ee, bu yüzden mezun tayfanın, geçen sene iyi çalışmış mezun tayfanın Temmuz sonuna kadar dinlenebilirler ancak Ağustos'un başında ders çalışmaya başlamış olmaları gerekiyor. Daha fazla geciktirmemeleri lazım. Sınava ilk defa girecek olan tayfa için ise Temmuz'un ortalarında sınava mutlaka başlamaları lazım. Hedeflerini belirleyip sınav sürecine girmeleri lazım. Çünkü geçen seneden iyi çalışan rakipleriniz olacak. Bundan dolayı sizin biraz daha erken başlayıp biraz daha hızlı ilerlemeniz gerekebilecek. Onlara yetişmeniz lazım. Üçüncü ve aslında benim için en önemli olan madde, kendinizi iyi tanıyın. Kendinizi tanımazsanız hiçbir işte başarılı olamazsınız. Hedefinizi koyarken yanlış bir hedef koyarsınız. Kendinize ait olmayan bir hedef koyarsınız. Bu yüzden kendinizi tanımak, kendinizi iyi tanımak gerçekten bu sınav süreci için çok önemli. Günde kaç saat ders çalışabiliyorsun? Senin için en verimli ortam neresi? Çalışma stilin ne? En iyi öğrenme yöntemin ne? Hani gibi gibi bu konuları, bu maddeleri iyi bilmen lazım. Bu maddeleri iyi bileceksin ki ona göre bir plan program yapacaksın. Günlük çalışma saati oluşturacaksın kendine, çalışma zaman dilimleri oluşturacaksın ve diğer işlerini o zaman dilimlerine göre ayarlayacaksın ki ders çalışma aksamasın. Son olarak şunu söyleyeyim gençler, herkes aynı yöntemle, aynı stille derece yapmaz. Derece öğrencilerin hepsi kendi yöntemlerini, yani farklı farklı yöntemlerle derece yapmıştır. Sizin de bunu bulmanız lazım. Şimdi aranızda birçoğunuz şunu yapıyordur zaten. E, derece öğrencilerini dinliyor. Aa diyor, bu sabah sekizde başlamış, akşam ona kadar ders çalışmış, işte bir saatte bir mola vermiş gibi e, kriterleri alıp harfiyen kendinizi uygulamaya çalışıyor olabilirsiniz. Bunu uygulayanlarınız vardır zaten. Bu yanlış bir e, yöntem çünkü herkes aynı değil. O öyle yapmış ama sen belki bir buçuk saat verimli çalışabiliyorsun. Bir buçuk saat çalış ya da kırk dakika çalışabiliyorsan kırk dakika çalış. Kendini tanı ve Onun yaptığı şeyi bir süzgeçten geçirerek kendine uydurmaya bak. Psikolojinin gelişinde de şu söylenir: her birey farklıdır. Bu yüzden kendi farkınızın farkında olun. Bir klon olmadığınızı unutmayın. Başkalarının yaptığını ve bizim söylediklerimizi, benim söylediklerimi de hani harfiyen uygulamak yerine bir süzgeçten geçirip kendinize uydurmaya bakın. Ve çalışma yöntemlerinizi buna göre oluşturun. Kendinize ait bir yöntem oluşturmaya çalışın. Ve sınava hazırlanırken şunu asla unutmayın. Ara ara motivasyonlarınızın düştüğü yer olacak. Ders çalışmak istemediğiniz zamanlar olacak. Burada hedefinizi düşüneceksiniz. Hedefinize gitmek isteğinizi düşüneceksiniz. Oraya gittiğiniz zaman yaşayacaklarınızı düşüneceksiniz gençler. O yüzden çalışırken hedef ve kendini tanıma kısmına çok dikkat etmenizi istiyorum. Kendinize iyi bakın gençler. İyi çalışın. Farkınızın farkında olun. Görüşmek üzere.